Sayın Başkan, değerli katılımcılar, öncelikle İSAR Tıp grubundaki arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi çok önemli bir konuyu gündeme taşıdılar ve bir önceki konuşmacı Mr. Kevin'e de çok teşekkürler. Gayet güzel bir sunu yaptılar. Benim de önümü epeyce açtılar. Çünkü kanıtın ne olduğuna esasen işaret eden çok güzel sözleri, tespitleri vardı. Şimdi tıpta bilginin oluşumu, yıllar içinde biriken bilgi, gözlem, tecrübe ve yapılan ve yapılmakta olan değişik çalışmalar, hayvan deneylerinden klinik araştırmalara kadar uzanan çalışmalar. Kanıta dayalı tıp ise mevcut araştırmalardan elde edilen en iyi kanıtlar, bakın kanıtlar demiyor, en iyi kanıtlar, klinik deneyim ve hastaya ait tercihlerin, burada hasta da çok önemli çünkü aydınlatılmış onamdan bahsettik. Bir araya getirilmesi sonucu hasta için en iyi tıbbi yaklaşımın uygulanmasıdır. Burada özde hasta merkezlilik var. En iyi kanıtlar, bakın kanıt değil, sıradan bir kanıt değil, rastgele bir kanıt değil, en iyi kanıtların altını çizelim. Tabii ki kanıta dayalı tıp dediğimizde esasen sürekli tıp eğitiminin de önemli bir parçası. Hekim bu kanıta dayalılık konusundaki çalışmalarıyla esasen kendisini güncelliyor. Tekrar bakarsak kanıt, hasta, deneyim bağlamında kanıta dayalı tıbbı uyguluyoruz. Başka tanımları da var. Sayın Başkan 5 dakikamızı daha baştan kısınca ben ister istemez <laughs> bazı slaytların üzerinden fazla çok ayrıntıya girmeyeceğim ama bu konuda malum Kanada McMaster bu işi sistematize eden kurumlardan birisi ki en iyi bilimsel kanıtların klinik deneyim ve hastanın değerleriyle entegre edilmesidir. Bakın hep hastaya, ortada kanıtlar var, en iyi kanıtlar var, hasta var, hekim var, hastanın bilgilendirilmesi var ve karar süreçleri var. Tıp bilimi ve tıp sanatı, yani biz hekimler kendimizi aynı zamanda bir meslek icrası yanında bir sanatı icra eden kişi olarak görüyoruz. Tıp biliminin amacı malum biz hastalıkların tedavi, korunma, teşhis bütün basamaklarını kastediyor ama tıp sanatı dediğimizde ki burası çok önemli, hangi hastaların neye ihtiyacı olduğunu duyuları, sezgileri, tecrübesi ve bilgisini kullanarak belirlemek olduğuna göre kanıta dayalı tıp işte burada kendi şöyle bir bakış açısıyla tekrar bakarsak esasen bilim ve sanatın birleştirilmesini öngörüyor. Yani kanıta dayalı tıpta siz hekimliğinizin hem mesleki icrasını hem de sanatsal yönünü uyguluyorsunuz.
Tarihçe çok eskilere dayanıyor. Esasen tıp varsa doğal olarak insanların gözlemleri var. O gözlemler üzerine oturup kanıtlar var. Ama sistematik olarak 19. yüzyıllarda olayı başlatmak mümkün. Ama bizim açımızdan bizim kanıta dayalı tıp dediğimizde esasen malum Cochrane, Chambers, ardından Guyot, Eddy gibi kişilerin hem bu kavramları mesela doğrudan kanıt tabanlı tıp terimini veyahut da kanıta dayalı tıp terimlerini 80'li yıllardan sonra kullanmaya başladığını görüyoruz. Az önce bahsettiğim Kanada'daki McMaster Tıp Okulu'nda ise kanıta dayalı tıp çalışma grubu oluşturuluyor ve hastaya yaklaşımda yayınlanmış literatürün etkin kullanımını sağlamak amaçlanıyor ve ardından 92'den sonra bu giderek yaygınlaşıyor ama az önce tartışmalar oldu. Bu da böyle ayet değil. Hiç kimsenin sözü, zaten bilimde mutlaklık yok, dogmalık yok. Herkes tartışılacak. Benim söylediğim doğru dediğinizde orada bilim bitiyor. Bakın savunanlar yanında karşı çıkanlar da var. Sona doğru zaten zannediyorum Sayın Brömer bu işin felsefesini de yapacak ama kanıta dayalı tıbbın da eleştirilecek çok yönü var. Hatta kanıt dedikleriniz zaten eleştirilebiliyor. Konuyla ilgili pek çok üniversitenin merkezleri var. Örneğin Oxford Üniversitesi merkezi bunlardan birisi. Şimdi niye kanıta dayalı tıp? Bilgi hızla ilerliyor. Korkunç bir literatür ağı var. Textbooklar habire güncelleniyor. Biriken makale sayısı 2 milyonları aştı. Fakat şimdi dikkat ederseniz dergiler diyoruz. Örneğin bugün PubMed'e bakarsak 30 binden fazla, bunun 6 bine yakını Index Medicus kapsamında. Diğerleri Index Medicus dışı 30 bine yakın dergi var. Yani itibarlı dergi dediğimiz. <laughs> Ama gerçek olarak dünyanın çok önem verdiği yüksek en iyi kanıtların oluştuğu dergiler esasen 150 ikinci kategori 200-500 kategorisinde. 30 bin dergi, 150 dergi en üstteki dergiler. Onun altındaki 200-500 dergisi orta, biraz daha düşük kanıtlar diyelim. En iyi kanıtların, iyi kanıtlar olarak algılayalım. Malum Science Citation Index tarafından indekslenen yazıların %80'i ise 1000 küsür dergide bulunmakta. Şöyle bir örnek verelim. Çok acı bir gerçek. Ülkemizden örneğin biz dünyada tıp yayınlarında arkadaşlar 15. sıradayız. Atıf alan atıf sayısı açısından da 25. sıradayız Scopus verilerine göre. Fakat yayınlara atıf yapma oranına göre kaçıncı sıradayız biliyor musunuz?
191. Bu ne demek? Bu ülkede üretilen yayınların %52-53'üne sıfır atıf oluyor. O zaman demek ki ürettiğiniz, yaydığınız, ekip olarak ortaya koyduğunuz yayınların bir kısmının bırakın yüksek kanıt düzeyi, bırakın orta kanıt düzeyi, kanıt oluşturacak vasfı yok. Evet, PubMed'den bahsettim. 30 bine yakın dergi. Sadece %1'i özenli sonuç veriyor. Yani o açıdan kendimize aynayı tuttuğumuz zaman söyledim, yaptım, buldum dediklerimizi de bu gözle bakacağız. Yani dünyada gündemde olan, tartışılan, ümit vaat eden çalışmalar %1 kapsamındaki çalışmalar. Bu hızlı şeyinde bir sorun var, birden çalışmıyor. Az önce söylediğimiz gibi tıp alanında değişik kulvarlarda bir yayın makale ile karşı karşıyayız, yayınla karşı karşıyayız. Bir diğer olay ise az önce burada oturumda tartışıldı. Bakın güzel bir söz, eski Harvard Tıp Fakültesi dekanının sözü. 10 yıl içinde size öğretilenlerin %50'sinin yanlış olduğu gösterilecektir. Bakın kendini tartışmaya açıyor. Mutlaklık yok. Ama sorun nerede? Hangi %50'sinde yanlışlık var? Onu bilmiyoruz. Bütün derdimiz burada. Yani şimdi az önce söylendi, modern tıp kendini eleştirmiyor. Daha sonra korkunç bir eleştiri var. Eleştirinin olmadığı yerde gelişme olmaz. Bir diğer olay Benjamin'in sözü. Ne kadar az bildiğimizi anlayabilmek için ne kadar çok şey bilmemizin gerekmesi çok gariptir. Ne kadar gariptir sözünü de hatırlatalım. Şimdi her ne kadar meslek icramızda şöyle zannediyor insan, bize bunları söyleyenler, okuduklarımızın çoğusu kanıtlara dayanmakta. Halbuki bugün için tıbbi kararların sadece %10 alanına göre değişmek üzere %15-40'ının bilimsel kanıtlara dayandığı söylenmekte. Bildiğiniz gibi çocuklarda kullanılan ilaçların %80'i çocuklar üzerinde klinik çalışma yapılmadan kullanılmaktadır. Bu rakam biraz daha azalmış olabilir ama aşağı yukarı büyük bir oran klinik çalışma yapılmadan kullanılıyor. Kesinliği belirlenmiş tıbbi bilgilerin uygulamaya girişi ise yaklaşık olarak 8-10 yıl alıyor. 2 ile 23 yıl arasında. Yani bir şeyi söylüyorsunuz, buluyorsunuz, o hemen <laughs> uygulamaya giremiyor. Artı uygulamaya giren bu bilgilerin yarı ömrü de ne yazık ki son yıllarda epeyce kısalmış durumda. Çok ayrıntıya girmeden bizim zamanımızda, yani genç kuşak zaten bunların çoğusunu yapmıyor. Çok mutlak yapmamız, mesela biz ventriküler fibrilasyonda intravenöz lidokaini, Ahmet Hocam herhalde biz aynı devirde mutlaktı ama şimdi 25 yıl devam etti. Şimdi böyle bir uygulama yok. Yani pek çok uygulamanın <clears throat> mesela 65 yaşının üzerinde hastaların dijitalize edilmeleri. Biz <clears throat> her hastayı, ben 2 sene Van'da çalıştım ama şimdi böyle bir rutin bir dijitalizasyon yok.
Hekim mutlaka güncel kalması gerekiyor. Şimdi baktığımızda mesela çocuk alanında bir çalışma yapılmış. Diyor ki yılda 1694 bu seçkin dergilerden yayın okuyacaksın. Bu ortalama günde 5 yayına tekabül ediyor. Birinci basamak hekiminin okuması gereken, çünkü her alana bakıyor, sadece çocuk hekimi değil, 39 makale. Bu şimdi içimizdeki genç pratisyen aile hekimi arkadaşlar 39 makale okuyacak vaktimiz var. Evet, bilgi ve becerilerimiz zamanla azalıyor. Bütün bunlardan dolayı yeterli güncel kaynağa ulaşmadaki sorunlar, zaman yetersizliği, iş riskinin ve risklerin giderek artışı, maliyetlerin artışı, hasta popülasyondaki değişimler ve toplumda sağlıktan beklentinin çok üst düzeye, hele bizim Türk toplumunda malum çok üst bir kalite bekleniyor. Bütün bunlar bize kanıta dayalı tıbbı uygulamamız gerektiğini gösteriyor. Bu ve diğer nedenlerle kanıta dayalı tıp uygulamaları tüm dünyada hızla yaygınlaştı. Nedenlerine biraz önce değindim. Bunu hem ödeme kurumları da teşvik ediyor, toplumun beklentileri bunu bir açıdan zorunlu kılıyor. Bunlar yaygınlanmanın en önemli nedenleri. Peki kanıta dayalı tıp olmazsa ne olur? Şöyle birkaç. Bizim dönemimizdeki bazı sözler şimdi geçerli olmayabilir ama mesela sizden sinüzitten şüphelendim. Hemen bir kraniyal tomografi. Bunların her birisinin endikasyonu var. Bir oturumdayız, bir ortopedi hocamız Amerika yanlış yapıyor. Efendim osteomiyelitte sadece bir görüntülemenin fiyatını ödüyor. Ben hastama saygı duyarım. <laughs> MR, BT, sintigrafi hepsini de yaparım diye çok övünerek, ben çok şaşkınlıkla dinlediği, daha yakın dönemlerde birkaç sene önce dinleyebildim. Hiçbir algoritma olmaz o zaman. Bizim zamanımızda yaygındı. 30 yıllık doktorum gripte linkosin ve Novalgin'in üstüne tanımam. Bunu bizim dönem çok kullanırdı. Şimdi zannediyorum genç kuşak bunu bilmiyor. Yerini ne aldığını da bilmiyorum. Veya diğer antihipertansiflerle ilgili veya multivitaminler reklamları yapılıyor. Olmazsa olmaz gibi bakılıyor. Ve her yeni ilaca da sanki çok iyiymiş gibi, her pahalı ilaca da sanki çok iyiymiş gibi bakılabiliyor. Geçen bir hastamızda bir enterokok ürettik, sistemik bir enfeksiyonda. Ampisilin duyarlı, ben ampisilin önerince hekim arkadaşım çok hocam emin misiniz bir yanlışlık mı oldu mesajla cevap vermek durumunda oldum. Yani ampisilin artık rutinlerinde kullanma gelenekleri yok. Halbuki orada en etkili ilaç <coughs> ampisilindi.
Eğer biz kanıta dayalı tıbbı yaygınlaştırmazsak, güce dayalı, zerafete dayalı veya yani yanlış bir kader, bizim kader anlayışımız bellidir. Orada bir şüphe yok ama yanlış bir kader anlayışı veya çekingenliğe dayalı, çekinikliğe dayalı, asabiyete dayalı veya söz meclisten dışarı bazı cerrah arkadaşlarımızdaki güvene, özgüvene dayalı bir anlayış yerine kendini bırakıyor. Sevgili Murat Çekin'den alıntıladığımız bit yoksa veya bitkilerin suyunu çıkarma noktasına gelebiliyoruz. Evet, bitkisel tedavi tamam güzel ama bilimsel olması koşuluyla <coughs> aksi halde bitkilerin suyunu çıkarmayla karşı karşıya kalabiliriz. Kanıta dayalı tıpta basamakları şöyle bir toparlarsak bir soru ortaya konacak, bir sorun ortaya konacak. Daha sonra kanıt aranmaya başlanacak. Kanıt değerlendirilecek, uygulanacak, uygulama değerlendirilecek, bir tecrübeniz oluşacak. Daha sonra bu uygulamalardan vazgeçebilirsiniz veya uygulamalarınızı geliştirebilirsiniz. Mutlaklık <coughs> asla yok. Az önce anlattıklarım burada çok daha ayrıntılı şekilde vurgulanıyor. Literatür taraması burada çok çok önemli. Günümüzde tabii ki böyle toplu bize artık her literatürü değerlendirmeye değil, zaten kanıta dayalı tıp konusunda çok güzel internet kaynakları var. Onlardan yararlanıyoruz. Ayrıntıya girmeyeceğim çünkü zaman gerçekten bizi zorlayacak bu. O açıdan soru sorulma sürecindeki PICO sürecine, soru için ek olaylara, hangi çalışma türüne önem vermemiz gerektiğine, mesela etiyolojide kohort çalışmaları, tanıda kontrollü çalışmalar, tedavide çift kör randomize kontrollü çalışma, yani konu neyse, neyi çözmeye çalışıyorsak o bağlamda mutlaka arayacağımız çalışmalardaki özellikleri buna göre belirleyeceğiz. Kanıtları ararken biraz sonra ayrıntısına gireceğiz. Elimizde çok değişik kanıtlar var, standart textbooklar var. İnternetten ulaştığımız UpToDate gibi değişik kaynaklar var. İnternette başka kaynaklar var. PubMed, Medline var. Çok geniş bir ağ var. Tabii ki biz bunların hepsini kullanmamız mümkün değil ama bugün imkanlarımız çok çok arttı eskiye göre. Biz Index Medicus'a gider, koca kitaplardan bir şeyi tarar, Ankara'dan onun 3-4 literatürünü aramaya çalışır. Ahmet Hocam ne kadar yaşlandık. Şimdi ise <laughs> şu andaki cep telefonumda bütün bu aylar içinde yaptığımı bir dakika içerisinde yapıyorum. Cochrane zaten alanındaki güncellemelerle meşhur. Bakın burada çok önemli sistematik derleme ki kanıtta en yüksek kanıt değeri olan da 9-10 bine yaklaştı. Burada kontrollü çalışmalar 1 milyonun üzerinde. Çok değerli, çok önemli bu konuda kanıta dayalı tıp verilerinin olduğu bir site. UpToDate artık hepimizin elinin altında en önemli bir kaynak. Hepimizin Akıllı telefonlarında var. Dahili tıp bilimleri için gerçekten pediatri, diğer tüm dahili bilimler için çok önemli bir kaynak. 80 bin sayfa ya yakın bilgiyi, entegre bilgiyi seviyor. 80 bin sayfa. Bak 80 bin sayfa bir kanıta dayalı, çok güzel irdelenmiş bir entegre sistem. Onun dışında kanıta dayalı tıbbın değişik veri tabanları mevcut. Sonra bu kanıtları değerlendireceğiz. Değerlendirirken tabii ki kanıtın gücünü bilmek durumundayız. Malum in vitro çalışmalar, hayvan deneyleri kanıtta en zayıf noktalar. Özellikle hayvan deneyleri lehte bir bilgiden ziyade bir zararlı bilgi varsa o dönem bize bir fikir veriyor. Uzman görüşleri, olgu serileri az rastlanan hastalıklar için. Ardından vaka kontrol çalışmaları, sonra kohort çalışmaları. Bakın bu kohort çalışmaları deyip geçmeyelim. Geçen Mayıs'ta British Medical Journal'da İngiltere'den çok güzel bir yayın geldi. Sosyal içicilik dediğimiz az miktarda alkol, 30 sene vakaları izlemişler. Bimodal MR'la değerlendirmişler ve deniyor ki sosyal içicilik dahi beyinde bazı fonksiyonları olumsuz etkiliyor. Ben de kendi grubumuzda paylaştım. Bakın kanıta ne kadar saygımız var. Grubumda 200'e yakın hekim arkadaş var kendi dönemimden. Efendim British Medical Journal impact faktörü 19.8 veya 7. Efendim bu ayrancıların bir şeydir, kulisidir. Biz buna itibar etmiyoruz. Ya 30 yıllık bir kohort, 30 yıllık bir kohort ama bu toplumumuzun kanıta olan saygısını gösteriyor. Arkadaşlarımı eleştirmiyorum. Kanıtın gücü karşısında 30 yıllık kohort böyle karşılandı. Tabii ki en güçlü kanıtlar randomize kontrollü çalışmalar, sistematik derlemeler ve meta analizler. Kanıt sınıflamasını izninizle çok ayrıntıya girmeden işte 1, 2, 5'e kadar bir kanıt sınıflaması var. Ardından bunların kategorizasyonu var. Yani elinizdeki bir kanıt veyahut da İskoçya'nın guideline'ında esas aldığı, yani kanıtınızı söylerken bu neye dayanıyor? Gücünüz nedir? 1A mıdır? 1B midir? 2A mıdır? 3 müdür? Hastanızı da bilgilendirirken bunları söyleyeceksiniz ve yarın bir toplumda konuşurken, tartışırken kanıt gücünüzü de ortaya koyacaksınız. O zaman bizim kısaca en iyi kanıtlarımız nereden geliyor? Randomize, iyi yapılmış kontrollü çalışmalardan. Tabii ki her randomize kontrollü çalışma eşittir mutlak iyi kanıt değil. Bunlara yönelik de ciddi eleştiriler var. Sonra karara varıyoruz ve ardından da süreci değerlendiriyoruz. Bir örnek vaka almıştım ama zaman kısıtlılığı nedeniyle bu örnek vakayı izninizle atlıyorum. Önemli olan tartışmaya vakit kalsın diye. Peki kanıta dayalı tıpta dünyada neredeyiz?
Genelde mesela İngiltere'den bir örnek, hazır Kevin Bey de buradayken, mesela vaka biraz, veri biraz eski ama İngiliz genel pratisyenler kanıta dayalı tıp özetlerini %72 oranında kullanıyorlar. Rehberleri %84 oranında kullanıyorlar. Güvenlik aralığı kavramını malum Sayın Başkan da istatistikçi, çok da güzel bir kitabı var. Bu kavramları bilenler, yani bir makaleyi bilimsel kavramlarla okumayı bilenlerin oranı maalesef bakın düşük. Sadece bu %20 olarak biliniyor. Klinik tanı ve tedavi pratiğinde <coughs> değişme konusunda bilgisi olanlar %25. Aynı oranlar Kanada uroloji asistanları için de ki 2010 verisi geçerli. Türkiye'de de doğrusu duyum düzeyinde epeyce %70'lere varan bir oran var ama literatür taramayı bilme, dikkat ederseniz ne yazık ki daha düşük oranda. Eleştirel olarak bir makaleyi değerlendirme ise maalesef hekimlerimiz arasında yüksek değil. Bu konuya tıp eğitiminde büyük ağırlık vermeliyiz. Peki kanıta dayalı tıbbın avantajlarından hep bahsettik. Peki dezavantajı var mı? Elbette zaman alıcı, beceri gerektiren, altyapı gerektiren, kanıtlarda boşluk oluşunca ne yapılacağını bilinmesini gerektiren, bilgilerin iyi sınıflandırılmaması riski olan, tabii ki kliniklerde eskiden vizitlerde şunu verin denirdi bir emir gibi. Tabii zavallı asistanlar da verirdi ama şimdi Allah'a şükür biz kesinlikle hiçbir vizitimizde arkadaşlar tartışalım o anda elimizde net bir kanıtımız yoksa bir sonraki vizitte veya öğleden sonra bu konuda yapılması gerekeni yapalım. Böyle şeylerle, emirlerle bir klinik yönetilmez ve yönetilmemesi gerekiyor. Peki eleştiriler var mı? Evet, eleştiriler var. Bir defa diyorlar ki terim doğru değil. Tıpta geçerli kanıtının neyin oluşturduğu ile ilgili gerçek bir tartışma gizleniyor deniyor. Veya kanıta dayalı tıpta epidemiyolojik ve istatistiki bilginin diğer tıp bilgilerinden daha üstün olduğuna dair bir teorik ve mantıki gerekçe var mıdır? Yine toplum düzeyindeki verilerden çıkarılan sonuçlar bireysel hastalığın tedavisiyle ilgili sınırlı bir duyarlılığa sahiptir diye itirazlar var. Diğer bir itiraz, sağlık hizmeti ve uygulayıcı ve yöneticileri genellikle kanıta dayalı tıbbın yöntemlerini ve dilini kullanarak maliyetleri ucuzlatmaya çalışıyorlar. Bunun sakıncasına değinenler var. Yine kanıta dayalı tıp ilkelerinin uygulanmasının çok daha iyi sonuçlar verdiğini ortaya koyan çok çok büyük çalışmalar yoktur şeklinde itirazlar var. Yine burada önemli pratik, etik, finansal ve engeller henüz uygun şekilde çözülmemiştir diyenler var. Deneyimi göz ardı ettiğini, az önce söylediğimiz klinik deneyim, ustanın, hocanın deneyimini göz ardı ediyor diyenler var. Klinik araştırmalarla sınırlı olduğunu söyleyenler var. Yine çoğu klinik sorun için ise hala klinik yeterli veri yoktur. En fazla %40'a yakın bir verimizin olduğunu söylemiştim.
Tabii ki modern tıbbın bütün imkanlarını kullansanız bile sonucun <laughs> değişmeyeceği durumları da kabul edelim. Bir diğer sorun tıbbi literatüre güven sorunu. Şimdi bakın burada çok ciddi tartışmalar var, yanlılıklar var. Son 10'lu 15'li yıllarda büyük dergilerin çoğu editörü ayrıldı veya ayrılmak zorunda bırakıldı. NEJM'den JAMA'ya kadar pek çok editör görevini bırakmak zorunda kaldı ve bunların ilginç tespitleri var. Bunlardan birisi NEJM eski editörü araştırmanın dürüst olup olmadığını öngörmeye bir hakemin, diyorlar ki hakemler var. Hakem bunu göremez diyor. Bir bilinçli, ustalıklı bir yanlışlık yapılmazsa hakem bunu göremez. Ve yine çok çeşitli numaralarla sonuçlar çarpıtılıyor. Bu sürekli yapılıyor. Toplum sağlığı ile ilgili kolektif bilginin, bilimsel bilginin bir kısmı yöntemiyle oynanmış ya da verileri taraflı olarak yorumlanmış çalışmalardan oluşmaktadır. Ve yine JAMA eski editörü, ben bir doktorum, astrolog değil, yazarların akıllarında, kalplerinde ne olduğunu bilecek bir yeteneğe sahip değilim diyor. Yine NEJM eski editörü, FDA'ya yapılan yan etki bildirimleri hakkında hatalı, bazen ciddi biçimde eksik ve açıkça aldatıcı sonuçlar var diyor. Ve yine ilaç endüstrisi pek çok hekimin ahlaki değerlerini saptırmıştır tespitini yapıyor. Ve tıp dergileri ilaç firmalarının pazarlama kolunun bir uzantısıdır şeklinde de ciddi suçlamalar var. Çarpıtmalar neler olabilir bir ayrıntılı şekilde belirtiyorlar. Burada firmaların çıkar çatışmaları devreye giriyor. Çok farklı ayrıntılı şekilde tartışılacak çarpıtma örnekleri var. Yine endpoint, sonlanım noktaları seçmek ve bu sonlanım noktalarında ilacınızla ilgili olanları yayına göndermek olayı var. Negatif bulguların yayınlanmaması durumu var. Alt grup analizleri yapılarak ilacı lehe çevirmek girişimleri var. Yine sonuçları okuyucuyu etkileyecek biçimde aktarmak var. Sonuç olarak tıpta bilginin oluşumunda farklı kanıt değerine sahip araştırmalar çok önemli yer tutuyor. Bütün eleştirilerimize rağmen. Burada kanıta dayalı tıp, tıbbi kanıtları belli bir disiplinle ele almayı bize öğretiyor. Bunu mutlaka kullanmalıyız. Doğru literatürü kullanmak, yapılan her uygulamayı bir kaynağa dayandırmak, deneyimlerden yararlanmak ve hastanın durumunu göz önünde bulundurmayı kapsıyor bu bize öğrettikleri. Kanıta dayalı tıp klinik becerilerin denetleme ve yönlendirilmesine olumlu katkı sağlıyor. Bu olmasaydı az önce söylediğim eleştirileri yapamazdık. Bakın çok ciddi eleştiriler geliyor en üst otoriteler tarafından. Klinik deneyimle paralel araştırmaların sayısının artmasına imkan veriyor. Rastgele tesadüf araştırmalar yerine sistematik araştırmaların yapılmasını artırıyor.
Başarının takibini sağlıyor. Tıpta yeniliklerin olmasına imkan veriyor. Biz her zaman yeniyi arayan bir medeniyetin mensuplarıyız. Mevlana'nın dediği gibi dün dünle beraber gitti cancağızım. Artık yeni şeyler söylemek lazımı her zaman hatırda tutmalıyız. Bu sürekli gelişmenin bir güzel ifadesidir. Ve kanıta dayalı tıpla ilgili son olarak şunları söylersek, literatürü ve diğer kaynakları etkin ve doğru kullanmayı, doğru literatürü kullanmayı, yapılan her uygulamayı bir kaynağa dayandırmayı ve dürüst olmayı sağlıyor. Burada değişik arkadaşlarımın sunularından, makalelerinden yararlandım. O saygıdeğer meslektaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlere de ilginiz nedeniyle teşekkür ederim.